Kent T V Haber Merkezi'nden mutlu haftalar. Haftanın öne çıkan haberleriyle başlıyoruz. Sokağa çıkma yasağının uygulandığı Ramazan Bayramı'nda Bodrum'un cadde, sokak ve sahilleri tarihinin en sessiz bayramını yaşadı.
Sokağa çıkma yasağının uygulandığı Ramazan Bayramı'nda Bodrum'un cadde, sokak ve sahilleri tarihinin en sessiz bayramını yaşıyor. on yılı aşkın süredir Ramazan Bayramı'nın yaz aylarına denk gelmesiyle turist akınına uğrayan Bodrum, bu bayram sessizliğe büründü. Koronavirüs tedbirleri kapsamında seksen bir ilde bayramı da kapsayan dört gün boyunca sokağa çıkma yasağı uygulanınca Bodrum'da tarihinin en sakin bayramını yaşıyor. Her bayram cıvıl cıvıl olan sahillerse bomboş kaldı. İlçenin her noktası bayramın ilk günü tarihi sessizliğini yaşıyor. Cadde ve sokaklara görevli ve izni olanlarla bugün belli saatlerde dışarı çıkmalarına izin verilen altmış beş yaş üstü vatandaşlar çıkabildi. Güvenlik güçleri de denetimlerini sürdürüyor. Sokağa çıkma yasağını ihlal eden az sayıda kişiye ise ekiplerce idari işlem yapıldı.
Bodrum Belediyesi pandemi sürecinde bir süredir kapalı olan ve yirmi dokuz Mayıs'ta ibadete açılacak camilerde ilaçlama yaparak dezenfekte çalışmalarına başladı.
Bodrum Belediyesi pandemi sürecinde bir süredir kapalı olan ve yirmi dokuz Mayıs'ta ibadete açılacak camilerde ilaçlama yaparak dezenfekte çalışmalarına başladı. Bodrum Belediyesi yeni tip koronavirüs salgınının ülkemizde yayılmasına engel olmak amacıyla alınan tedbirler kapsamında bir süredir kapalı olan ve yirmi dokuz Mayıs Cuma günü ibadete açılacak olan camilerde dezenfekte ve ilaçlama çalışması gerçekleştiriyor. Bodrum Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri tarafından Bodrum Yarımadası'nda bulunan camilerde yapılan dezenfekte çalışmalarının ardından Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri de cami içinde ve avlusunda detaylı temizlik çalışmaları yapıyor. Bodrum Belediyesi Cenaze Hizmetleri Birimi de camilerin temizlik ve bakımlarını yapıyor. Ekipler restorasyonu tamamlanan belediye meydanındaki Adliye Camii'nin temizlik ve bakım işlerini tamamladılar. İlçe sınırları içinde bulunan tüm camilerin yirmi dokuz Mayıs'a kadar ilaçlama, dezenfekte ve hijyen çalışmaları tamamlanacak.
Covid on dokuz salgını nedeniyle haftada bir gün sokağa çıkma kısıtlamasında ara veren sıfır on beş yaşındaki çocuklar serin havaya aldırış etmeden denizin keyfini doyasıya yaşadılar.
Koronavirüs salgını nedeniyle haftada bir gün sokağa çıkma kısıtlamasına ara veren sıfır on beş yaş arası çocuklar Bodrum'da denizin keyfini doyasıya çıkardı. Sokağa çıkma kısıtlamasına kısa bir ara veren çocuklar Bodrum'da deniz keyfi yaptı. on beş yaş ve altı çocuklar için saat on bir itibariyle dört saatlik iznin başlamasıyla birlikte Bodrum'un bazı sahillerinde yoğunluk oluştu. Şenlik alanına dönen sahillerde çocuklar denize girerek mavi suların tadını doyasıya çıkardı. Gümbet sahilinde serin havaya rağmen ailelerin çocuklarını denize sokmaları ise görenleri şaşırttı. Sahilde çocuklarını gezdiren Yavuz ailesi ise haftada bir gün izin olduğu için çocuklarına hava aldırmaya çıkarttıklarını, denize giren çocukları görünce şaşırdıklarını belirttiler.
Bodrum'da sokağa çıkma yasağını ihlal eden ehliyetsiz gencin kullandığı otomobil şarampole uçtu. Yaralanan genci hastaneye götüren otomobil de hastane yolunda kaza yaptı.
Bodrum'da sokağa çıkma yasağını ihlal eden ehliyetsiz gencin kullandığı otomobil şarampole uçtu. Yaralanan genci hastaneye götüren otomobil de hastane yolunda kaza yaptı. Edinilen bilgiye göre bugün Yakaköy Mezarlığı civarında seyreden A G'nin kullandığı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıktı. Şarampole gidip devrilen otomobil metrelerce aşağıda ters dönmüş vaziyette durabildi. Otomobilden çıkarılan yaralı genç hastaneye götürülmek üzere bir otomobile alındı. Otomobil Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nden Bodrum Devlet Hastanesi'ne ulaşan Elmadağ Caddesi üzerinde başka bir otomobille çarpıştı. Kazanın ihbar edilmesi üzerine yüz on iki acil sağlık ambulansı kaza yerine geldi. Kazada A G dışında yaralı olmadığı belirlendi. Burada ambulansa alınan A G hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Ehliyetsiz olduğu belirlenen gence hem ehliyetsiz araç kullanmak hem de sokağa çıkma kısıtlamasına uymamaktan dolayı cezai işlem uygulandı.
Bodrum'un Ortakent mahallesinde atılan bir işaret fişeğinden çıkan yangın mahallede paniğe neden olurken yangında birkaç dönüm otluk ve makilik alan zarar gördü.
Bodrum'un Ortakent mahallesinde atılan bir işaret fişeğinden çıkan yangın mahallede paniğe neden olurken, yangında birkaç dönüm otluk ve makilik alan zarar gördü.
Edinilen bilgiye göre dün gece saatlerinde Ortakent Mahallesi Üniversite Caddesi üzerinde iddiaya göre kimliği belirsiz şahıslarca atılan bir işaret fişeği otluk alana düştü. Otluk alanda başlayan yangın sert rüzgarın etkisiyle hızla büyüdü. Yangın yerine Bodrum İtfaiye Grup Amirliği'ne bağlı beş ekip sevk edildi. Ekipler rüzgara rağmen alevleri kısa sürede söndürdü. dokuz yüz on bir Muğla Arama Kurtarma Derneği, yüz on iki Acil Sağlık ve polis ekipleri de yangın yerinde hazır bekledi. Yangında birkaç dönüm otluk ve makilik alan zarar gördü.
Ramazan bayramını da kapsayan dört günlük sokağa çıkma yasağının son gününde de Bodrum'da cadde ve sokaklar boştu. Güvenlik güçleri de kontrolleri sıkı bir şekilde uyguladı.
Sokağa çıkma yasağının son gününde de güvenlik güçleri denetimlerini sıkı bir şekilde sürdürdü. Ramazan bayramını da kapsayan dört günlük sokağa çıkma yasağının son gününde de Bodrum'da cadde ve sokaklar boştu. Güvenlik güçleri de kontrollerini sıkı bir şekilde sürdürdü. Tedbirleri uygulamakla yükümlü olan güvenlik güçleriyle Vefa Destek Biriminde görevli personeller, belediye, P T T, medya, ekmek fırınları gibi hizmet vermesi zorunlu kuruluşların çalışanları ise görevlerinin başındaydı. Yasak kapsamında olup yasağa uymayanlara ise üç bin yüz elli lira para cezası kesildi.
Bodrum'da dört kişiyi ormanlık alana götürüp dövdükten sonra çektikleri görüntüleri sosyal medyada paylaşan suç örgütü üyesi oldukları iddia edilen dört şüpheli adliyeye sevk edildi.
Bodrum'da bir kişiyi ormanlık alana götürüp dövdükten sonra çektikleri görüntüleri sosyal medyada paylaşan, suç örgütü üyesi oldukları iddia edilen dört şüpheli adliyeye sevk edildi. İddiaya göre Y T, H B T, Ö E ve O D isimli dört şahıs R E adlı bir genci emniyete bilgi verdiği gerekçesiyle ormanlık alana götürüp döverken görüntü çekti. Görüntülerde R E'yi döven şahısların genci uyuşturucu sattığı gerekçesiyle dövdüklerini ifade ederlerken, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile kurumlarına da hakaret ettikleri dikkat çekti. Bodrum Narkotik Suçlarla Mücadele ve Kom Grup Amirliği ekipleri, Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturmada uyuşturucu madde kullanmak suçundan sabıka kaydı olduğu öğrenilen şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Kasten öldürme, yağma, hırsızlık, tehdit ve uyuşturucu madde ticareti yapma suçlarından aranan firari şüpheli Ö E'nin de aralarında bulunduğu Y T, H B T ve O D'yi gözaltına aldı. Operasyonda zanlılara ait iki gram bonzai, bir gram metamfetamin, çok sayıda uyuşturucu hap, iki gram kenevir tohumu ve beş uyuşturucu içme aparatı da ele geçirildi. Suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, örgüte üye olmak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılamak, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, kasten yaralama ve hakaret suçlarından haklarında işlem başlatılan şüpheliler dört günlük gözaltı sürelerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Geçtiğimiz günlerde Muğla'da ayrıldığı erkek arkadaşı tarafından öldürülen Zeynep Şenpınar'ın iki hafta önce sevgilisinden şiddet gördüğü için polis merkezine gidip şikayetçi olduğu öğrenildi. Genç kadın ertesi gün şikayetini geri çekmişti.
Yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim. Benim sonum senle bilirim, unutamadım seni.
Muğla'da sevgilisi tarafından öldürülen Zeynep Şenpınar'ın iki hafta önce sevgilisinden şiddet gördüğü için polis merkezine gidip şikayetçi olduğu öğrenildi. Genç kadın ertesi gün şikayetini geri çekmiş. Muğla'da Sıtkı Koçman Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümünden geçen yıl mezun olan yirmi beş yaşındaki Zeynep Şenpınar, iki gün önce Menteşe Kötekli Mahallesi'nde erkek arkadaşı milli boksör Ahmet Selim K. tarafından kalbinden bıçaklanarak öldürülmüştü. Şenpınar dün memleketi Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde üç yıl önce vefat eden babasının yanına defnedildi. Bugün olayla ilgili çarpıcı bir detay ortaya çıktı. İki hafta önce sevgilisinden şiddet gören genç kadının emniyete giderek şikayetçi olduğu, sevgilisine on beş gün evden uzaklaştırma cezası verilmesi üzerine ertesi gün şikayetini geri çektiği öğrenildi. Bu arada olaydan sonra Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan katil zanlısının tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Zanlının tedavisinin ardından ifade işlemleri için emniyete götürüleceği belirtildi.
Dayanamam. Gözlerin nereye bakar gör gör yavrucağım. Sana neler alacağım.
İlçeye bağlı Gürece Mahallesi'nde otlanırken üzeri açık olan foseptik çukuruna düşen inek ve yavrusunun kendi imkanları ile kurtaramayan sahibi çareyi itfaiyeden yardım istemekte buldu.
Bodrum'da foseptik çukuruna düşen inek ve yavrusu itfaiye ekiplerince kurtarıldı. İlçeye bağlı Gürece mahallesinde otlarken üzeri açık olan foseptik çukuruna düşen inek ve yavrusunu kendi imkanlarıyla kurtaramayan sahibi çareyi itfaiyeden yardım istemekte buldu.
Bölgeye ulaşan Bodrum İtfaiye Grup Amirliği'ne bağlı ekipler önce halat yardımıyla buzağı çukurdan çıkardılar. Ancak ineği çıkarmak o kadar da kolay olmadı. Halatla ineği yukarıya çekemeyen kurtarma ekibi iş makinesiyle çukura yan yol açtı.
Sen artık durun da videodayım şimdi. Çıkarmak üzereyiz. Tamam. Sağ ol. Tamam.
Açılan yoldan çıkarılan inek sahibine teslim edildi.
seksen bir ilde uygulanan sokağa çıkma yasağı dört gün boyunca Bodrum'da da uygulandı. Uygulama esnasında sadece otuz bir kişiye ceza kesildi. Bodrum halkına bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz.
Bodrum'da sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu dört gün boyunca toplam otuz bir kişiye işlem yapıldı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında dört gün boyunca Türkiye genelinde sokağa çıkma kısıtlaması uygulandı. Arife günü ve Ramazan bayramını kapsayan dört gün boyunca uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında geniş tedbirler alındı. İlçede sokağa çıkma yasağına büyük ölçüde uyulduğu görüldü. Ekipler günün farklı saatlerinde farklı noktalarda denetimler yaptı. dört gün boyunca otuz bir kişiye sokağa çıkma kısıtlamasına uymadıkları gerekçesiyle idari işlem yapıldı. Yapılan işlemlerin hepsinin polis bölgesinde gerçekleştiği bildirildi. Sokağa çıkma yasağını ihlal eden kişilere üç bin yüz elli lira idari para cezası uygulanıyor.
Haftanın öne çıkan haberleriyle karşınızdaydık. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.